Herkese merhabalar. Yemekli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün görüntüsü tadı kadar güzel olan kütük kurabiye yapalım. Ben kurabiyemin yapımına geçerken siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle oda ısısında yumuşamış yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarini kabımıza alalım. Bir tane yumurta ve bir su bardağı pudra şekerini ekleyelim. Bir spatula yardımı ile karıştıralım. İlk malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra yarım su bardağı nişasta. Kurabiye yaparken buğday nişastasını tercih ediyorum. Mısır da kullanılabilir. bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozunu ekleyip spatula yardımı ile karıştıralım. Hamurum biraz katılaştıktan sonra bir su bardağı un daha ekliyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Son olarak yarım su bardağı un daha ekleyip hamurumu toparlıyorum. Bu tarif için toplam iki buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Kontrollü eklemekte fayda var. Hamurumun kıvamını şöyle bir göstermek istiyorum. Yumuşak ve kolay şekil alabilen bir hamur oldu. Hamurumu tezgaha alıyorum. Biraz toparladıktan sonra hamurumu ikiye bölüyorum. İkiye böldüğüm hamurumun bir parçasını alıp silindir şeklini veriyorum. Çok güzel şekil alan bir hamur olduğu için rahatlıkla istediğim gibi oluyor. Diğer hamurumu da alıp ona da aynı şekilde silindir şeklini veriyorum. Hamurlarıma şeklini verdikten sonra tezgaha streçimi seriyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı tarçın, iki yemek kaşığı toz şekeri bir kapta karıştırıyorum.
Tezgaha serdiğim streçin üzerine şeker tarçın karışımından iki yemek kaşığı gezdirerek döküyorum. Silindir şeklini verdiğim hamuru alıp tarçın ve şeker karışımının üzerine koyuyorum. Her tarafına bulanmasını sağlıyorum. Fazla şekerini alıyorum ve hamurumu güzelce streçe sarıyorum. Diğer hamura da aynı işlemi yapıyorum. Hamurlarımı streçe sardıktan sonra düz bir zemine alıp dondurucuya atıyorum. Hamurlarımı dondurucuda bir saat dondurduktan sonra çıkartıyorum. Streçinden ayırıyorum ve dilimlemeye başlıyorum. Bir parmak genişliğinde dilimliyorum hamurumu. Hamurumuzu dilimledikten sonra kurabiyelerimizin şeklinin tam yuvarlak olması için elimizle biraz düzeltelim. Ondan sonra tepsiye alalım.
Diğer silindir şeklini verdiğim hamura da aynı şekilde yapıyorum. Önce dilimliyorum. Daha sonra elimle biraz şeklini düzelttikten sonra tepsiye yerleştiriyorum. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık on beş dakika pişirelim. Kurabiyelerimizin altları hafif pembeleştiğinde tamamdır. Videomu izleyip beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kenardaki zil işaretine basıp bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.